Ya Türkiye'nin aslında ekonomisiyle çok paralel bu. Türkiye üretmeyen bir ülke olduğu için elindeki kaynakların hepsini çok hızlı tüketir. Elindeki kaynakları, ormanını, toprağını, suyunu aslında çok fazla e, tüketerek, bunları satarak aslında Türkiye ekonomisini döndürmeye başladı. Yani bütün üretim sektörü kapandı ve yerine aslında bir hizmet sektörü ve bir de tırnak içerisinde inşaat sektörü geldi. Ve mesela e, İstanbul'da, hatta Türkiye'nin bir sürü yerinde, yani Karadeniz'de, Akdeniz'de, Toroslar'da, e, İstanbul'un kuzeyinde, kuzey ormanlarında e, devlete ait araziler, kamu alanları e, büyük sermaye tekellerine inanılmaz bir hızla, inanılmaz fahiş fiyatlara peşkeş çekildi ve ormanların ortasında çok büyük mega projeler yapıldı. E, işte kuzey ormanlarının ortasından kocaman bir yol geçirdiler. Üçüncü havalimanını yapmaya başladılar. Bu sırada e, birçok H E S projesini aslında imza attılar ve yani bunlara şey gibi bir şey değil. Yani mesela bir fabrikayı özelleştirirsiniz. Ee, hani halkın bir malını satarsınız ama bunun bir geri dönüşümü mümkün. Gider sonra kamulaştırırsınız. Bunu tekrar kendi elinize alırsınız. Ama doğaya yaptığınız müdahalenin geri dönüşümü inanılmaz e, zaman alabiliyor. Ya insan burada biraz böyle kanser gibi davranıyor. Bizim hükümetimiz de sağ olsun kanserin böyle hani en büyük aktivitörlerinden bir tanesi. Ee, yani böyle gölgesini satamayacağı bir ağaç varsa direkt satar. E, keser o ağacı, hiç umurunda olmaz. E, aynı şekilde işte yani şimdi mesela şu an Maçka Parkı'ndayız. Maçka Parkı'ndan mesela üçüncü köprüye bağlantı yolları yapmaya çalışıyorlar. E, tamam belki bunu yaparken ağaç kesmiyorlar ama ormanın altından bir mesela kocaman bir e, tünel kazıyorlar. Hani burada su altı dengesi, e, yer altındaki suların dengesi e, gibi gibi bir sürü şey aslında inanılmaz zarar veriyorlar. Şimdi bunları hani bu verdiğiniz tahribatı tekrar geriye döndürmek ciddi hani zaman alacak bir şey. Yani bizim bu on dört yılda doğaya verdiğimiz zarar tabii ki öncesinde de vardı ama hani şu pervasızca satma meselesinden sonra şu doğaya verdiğimiz zararın, on dört yılda verdiğimiz zararın geri dönüşümü, geri toparlanması belki de yüz yılı falan alacak. Hani en çok da mesela bence buradan gerilemiş olduk. Ee, biz mesela öncesinde aslında biraz şeyi düşündük. Acaba bu seçim boykot mu edilmeli yoksa hayır mı denmeli? Ciddi ciddi oturduk düşündük. Sonuçta şey olacağına inanmıyoruz. Ee, ortada bir burjuva demokrasisi varsa e, bu seçimden hayır çıkmasının da aslında bizim istediğimiz gibi bir hayat sürebileceğimizi, buna uygun bir ülke bulabileceğimizi düşünmüyoruz. Ama sonuçta hani bu böyle tüccar iktidarın bir an önce bertaraf edilmesi lazım. Bir an önce gitmesi lazım. Ee, ve hani bu referandumdan evet çıkmaması e, bunların bir tık daha böyle ya bir şey kaybetmeleri gerekiyor ve bizim hani bu süreci biraz böyle örgütlememiz gerekiyor. Ki zaten çok somut başlıkları var. Yani doğa hakkında da aslında bu başkanlık seçimiyle beraber Referandum ve değişen yasalarla birlikte yaptıkları bazı şeyler var. Örneğin işte ÇED raporuna artık ihtiyaç duymayacaklar. Biz mesela bu devletin hukukuna çok güvenmiyoruz ama hala sonuçta işler bazı mekanizmaları var. Yani bir yerde H E S projesi yaptıklarında ve siz onu doğru kanallarla, ÇED raporlarıyla mahkemeye verdiğinizde yürütmeye durdurma kararı aldırma şansınız var. Bu bize biraz zaman kazandırıyor. Biz bu süreçte e, insanların bir tık daha örgütlenmesine yardımcı oluyor aslında bakarsanız bu süreç. Ha, sonrasında yürütmeyi durdurma kararı olmasına rağmen saldırıp kesmeye, biçmeye devam ediyorlar ama sonuçta o bize bir süreç kazandırıyor. Şimdi bu yeni sistemle birlikte artık yürütmeyi durdurmalar, ÇED raporları, bunların hiçbirisi olmayacak. Bu doğal olarak hani öncelikle e, aslında her alanda ama öncelikle mesela doğa meselesinde, ekoloji meselesinde bizim aslında elimizi kolumuzu bir tık daha bağlayacak, bir tık daha bizi e, mücadele koşullarını zorlaştıracak. Aslında derdimiz biraz bu. Onun için aslında hayır demek bizim için önemliydi. Ve bir de biz yani bir kolektifiz e, ve belki de birçok kişiden çok daha fazla tek adam rejimine e, hayır deme şansımız var. E, bunun için haklı gerekçelerimiz var. Çünkü bize bir hiyerarşi yok, dikine bir örgütlenme yok. Kesinlikle tek insanların, tek kişilerin lafı geçmiyor. Biz kolektif olarak karar veriyoruz. Bir karar veriyoruz. Eğer hatalıysa bunu düzeltiyoruz. Doğru karar vermişsek daha iyisini yapmaya çalışıyoruz ama hep birlikte yapıyoruz. Doğal olarak hani tek adamın başta olduğu, meclisini belirlediği, yasama, yargı, yürütmeyi tek ele topladığı, hakimler yüksek H S Y K'yı tek başına aslında atadığı bir düzene e, bizden daha fazla kimsenin hayır deme şansı yok.
Salga para la segunda parada, negrito.